Merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. yirmi Nisan yirmi altı Nisan haftasının astrolojik gündemini birlikte değerlendireceğiz. Daha sonra burç burç yorumları yapacağız. Videolarımda öncelikle haftalık yorumlarda genel bir tablo çiziyorum. Ee, genel olarak hangi açılar altındayız bunları detaylandırıyorum ve daha sonra kısa kısa on iki burç hakkında yorumlar yapmaya çalışıyorum. Kanalıma desteklerinizi göstermek için abone olmanızı bekliyorum. otuz bin aboneye çok az kaldı ama bir türlü ilerleyemiyoruz. otuz bin aboneden sonra kanalımda bir eğitim serisi başlatacağım. Aynı zamanda bir danışmanlık serisi de başlatacağım. Çift yönlü giden bir seri olacak. Katıl butonu aktif olduktan sonra olacak. Ancak şu an üzerinde herhangi bir çalışma yapamıyorum. Yani otuz bin aboneye ulaşmadan bu çalışmayı başlatamıyorum. Bu yüzden ilgilenenler varsa desteklerini göstermek için abone olursa, olurlarsa çok sevinirim. Şimdi gelelim bu haftanın astrolojik gündemine. Evet, yirmi Nisan günü haftanın ilk günü Ay Koç burcuna geçiş yapıyor. Ayın Koç burcu geçişiyle beraber oldukça hızlı bir giriş yapıyoruz haftaya. Ayın Koç burcunda olduğu günler genel itibariyle aktif olmak isteyeceğimiz, agresif olacağımız, cesur olacağımız süreçleri ifade eder. Tabii aynı zamanda baş ağrıları, fazla hareketten dolayı ufak tefek ev kazalarına da yatkın olabiliriz ama e, sendromsuz bir pazartesi, biraz hızlı hızlı işlerimizi bitirmek isteyeceğimiz bir hafta başlangıcı olacağı benziyor. yirmi bir Nisan gününe geldiğimizde ise bir Güneş-Satürn karesi e, gözlemliyoruz. Şimdi Güneş e, zaten e, hali hazırda Boğa burcuna geçmiş durumda. on dokuz Nisan tarihinde Güneş artık Boğa burcuna geçmişti, yani e, haftanın son günü geçtiğimiz haftanın. Satürn de yirmi iki Mart tarihinde Kova burcuna ilerlemişti biliyorsunuz. Şimdi Güneş ve Satürn arasındaki bu gerilimli açı bilhassa sabit burçlarda, yani bir derece Kova, bir derece Boğa, bir derece Aslan ve bir derece Akrep burçlarında etki gösterecektir. Doğrudan e, tesir gösterecektir. Bu etkiyle beraber özellikle aile büyüklerimiz, yaşlılarımız, bununla beraber patronlarımız, sorumluluklarımız, kariyerimiz, iş dengemiz, bütün bu e, dengeler arasında, yani bizden üst düzeyde olan belki birçoğumuz için baba figürü, hatta dede figürü veya e, genel olarak almamız gereken sorumluluklar, e, üzerimizdeki yükler noktasında bir gerilim oluşabilir. Yani bir baskı hissedebiliriz üstümüzde. Birkaç gün boyunca etkili olabilir bu görünüm. Dikkat etmekte fayda görüyorum arkadaşlar. yirmi iki Nisan tarihinde ise Ay artık Koç burcundaki transitini tamamlayıp Boğa burcuna geçecek ve yavaş yavaş yeni ay döngüsüne doğru ilerliyor olacağız.
Ve yirmi üç Nisan günü e, bir yeni ay yaşıyoruz Boğa burcunda. Öncelikle e, bu yirmi üç Nisan oldukça özel ve önemli. E, sembollerden ve sayılardan bahsedecek olursak yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiden sonra e, yüz yıl geçmiş oluyor. Oldukça özel ve önemli bir gün olduğunu düşünüyorum. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, Türkiye'nin demokrasiye geçmesinin yüzüncü senesi ve e, sembolik anlamda da bugünün e, bu tarihten itibaren yeni açılımlar getireceğini düşünüyorum ülkemiz adına. E, çünkü bir yüz seneyi tamamladık. E, gerçekten iki bin yirmi senesi zaten oldukça ilginç biçimde ilerliyor. Ve e, öncelikle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamakla beraber bu tarihe de dikkat çekmek istiyorum ki üstüne üstlük bu tarihte bir de yeni ay var arkadaşlar. Yani e, yeni bir süreç başlıyor bizim için. Sanki yüz yıllık bir süreç tamamlandı ve e, yeni bir yüzyıl içerisindeyiz veya yüzüncü yılını kutluyoruz gibi e, çıkarımlar yapabilirsiniz. Yani oldukça özel bir tarih olduğunu ve bu yeni ayın bu tarihe denk gelmesinden dolayı da ayrıca özel olduğunu düşünüyorum. Yeni aya dair ayrıca bir video hazırlayacağım. Yetiştirebilirsem yarın yetiştirmeyi düşünüyorum veya birkaç gün içerisinde. E, o videoda daha kapsamlı biçimde bu sembollerden ve rakamlardan bahsedebiliriz. E, astroloji dışında e, böyle şeylerin de önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu yeni ayda üç derece Boğa burcunda meydana geliyor. Ve artık bahar tam anlamıyla geliyor arkadaşlar. Her ne kadar e, güneşin Koç burcu geçişiyle beraber baharın geldiğini düşünsek de gerçekten dengelerimiz çok sarsıldı. Hava durumları da keza aynı şekilde e, çok net biçimde kendisini göstermedi ama artık bu yirmi üç Nisan etkilerinden sonra biraz daha sanki rahatlıyoruz. Biraz daha üzerimizden bazı şeyleri atıyoruz. Hele şu Nisan ayının son günleri de geçsin. E, son bir haftayı daha atlatalım. Bu anlatacağım haftayı da atlatalım. İnşallah ondan sonra enerjiler biraz daha rahatlamaya başlayacak. Umarım gökyüzünün enerjileri özellikle Nisan ayı bitiminden sonra biraz daha bizim nefes almamıza izin veriyor gibi. Şimdi e, bu yeni ay tabii önemli bir yeni ay. Boğa burcunda, Boğa burcu genel itibariyle ikinci evle ilintilidir. Sahip olduklarımız, maddi durumlarımız, kaynaklarımız, e, elimizdeki imkanlar ve veriler doğrultusunda bir yeni açılım gerçekleştirmemiz gerektiğini gösteriyor. Belki bu süreçte birçoğumuz işimizden olduk. Belki ek gelir imkanlarını e, yok ettik. Belki işimiz daha iyi bir noktaya gitti, bilemiyorum. Ama her neyse şu anki mevcut kaynaklarımızı çoğaltmak adına, artırmak adına yeni kararlar ve yeni hedefler belirleyeceğimiz bir yeni ay olacak. Genel bir tablo çizersek, dediğim gibi sadece tabii bu anlatımdan e, yeni ayın bütün etkilerini çıkaramayız. Ona ilişkin ayrıca bir video çekmek gerekir. Ben kısaca e, Boğa burcu temasından ilerleyerek hareket etmeye çalıştım.
Şimdi yirmi beş Nisan tarihine geldiğimizde ise artık haftanın sonuna doğru yaklaşıyoruz. E, Merkür Plüto karesi var arkadaşlar. yirmi beş Nisan tarihi özel ve önemli bir gün. Neden? Çünkü birden fazla görünüm var. Öncelikle Ay burç değiştiriyor. Artık Ay İkizler Burcu'na geçiyor ve yeni ayın etkilerini biraz üzerimizden atmaya başlıyoruz. İkincisi ise Merkür Plüto karesi ile beraber iletişimde ciddi zorluklar yaşayabileceğiz arkadaşlar. Merkür Plüto karesi ile beraber çok yıkıcı konuşmalar söz konusu olabileceği gibi haber, basın, yayın, medyadan biraz uzak durmakta fayda var. Hoş olmayan haberler alabiliriz. Belki bu süreçte zaten sosyal medyayı, interneti, e, basın yayın organlarını çok aktif biçimde kullanıyoruz. E, hoşumuza gitmeyen şeyler duyabiliriz. Bir ikincisi bireysel anlamda hayatlarımızda ise e, Merkür Plüto etkisiyle beraber çok cesur ve çok yıkıcı konuşmalar yapabiliriz. Yani gerçekten manipülasyon çok yüksek olacaktır arkadaşlar. E, bu manipülasyonun içerisinde ve bu manipülasyona hizmet eden tarafta olmamak için e, bu etkinin bilincinde olmalıyız. Yani kırıcı konuşmalar olabilir. Tamam öyleyse olsun, bittiyse bitsin tarzında meydan okumalar olabilir. Ama bu e, gazlara gelmeyelim. Ciddi dönüşümler, ciddi sonlanmalar tetikleniyor bu noktada birkaç gün boyunca. Tabii haftanın son iki gününü kastediyorum ben. E, iletişim kanalları özellikle bu noktada dikkat çekilmesi gereken alan. Bunun yanı sıra ise e, aynı zamanda anlaşmalar, sözleşmeler, kontratlar alanı da bu e, düzlemde önemli. Bu süreçte özellikle yirmi beş Nisan günü ben nikah kıyılmaması gerektiğini düşünüyorum. Hani önceden alınmış bir nikah tarihiniz varsa hazır fırsat varken erteleyin. Çünkü e, Merkür aynı zamanda nikah tarihleriyle de ilgilidir arkadaşlar. O tarihte atılan imzalarda ciddi zorlayıcı dönüşümler içerebilir. Buna da dikkat etmekte fayda var ve bu tarihte atılan imzalar da e, bizi zorlayan dönüşümler e, içerebilir. Yani sadece nikah değil tabii ki. Biriyle bir iş birlikteliği kurabiliriz, yeni bir işe girebiliriz. Yani e, dönüşüm gerektiren bir imza olabilir. O imzayı atarken çok dikkat edelim. Ve bir şey iptal ederken de çok dikkat edelim. Belki de bir sözleşmeyi feshediyorsunuz veya sonlandırıyorsunuz. Yine aynı oranda dikkat etmek durumundasınız. Bunları felaket tellallığı için anlatmıyorum. Sadece tedbirli olalım. Bu tarihleri mümkünse es geçelim. Bu tarihlerde mümkünse bu tarz kararlar vermeyelim. İletişimde yıkıcı olmayalım. E, mümkün mertebe e, sabit kalmaya çalışalım. Kendimizi korumaya çalışalım. Eğer böyle bir enerji olduğunu bilincinde olursak e, bunu sağlamak daha kolay olacaktır. Aslında astrolojinin temel mantığı bu. Olumsuz etkilemek değil asla. Evet, zaten bir yeni ay haftası. Yani bir taraftan güzel açılımlar, güzel gelişmeler oluyor. Ancak bir iki gün boyunca bu konularda sadece dikkat etmeniz gerektiğini belirtiyorum sizlere. Geldik yine aynı gün yirmi beş Nisan günü akşam saatlerinde Plüton retrosu başlıyor. Yani Plüton Merkürle görünüm yapıyor ve retroya başlıyor.
Bu da demek oluyor ki Merkür Plüto etkileşimiyle beraber yaptığınız hataları Plüto retrosunda telafi etmek durumunda kalacaksınız. O yüzden anlatmaya çalıştığım şey bu. Aynı gün içerisinde iki farklı duygu içerisinde olabilirsiniz. Sabah yaptığınız şeyden akşam pişman olabilirsiniz. Tabii Plüton retrosu bu kadar basit değil. Önümüzdeki birkaç aylık süreci ihtiva ediyor. Eğer fırsat bulursam buna ilişkin de bir video hazırlarım. Plüton retrosunun detaylarından bahsederiz. Bu hafta hemen etkilerini hissetmeyeceğiz elbette. Haftanın son günü yani yirmi altı Nisan gününe geldiğimizde ise ilginç bir görünüm daha var. O da nedir? Güneş-Uranüs kavuşumu Boğa burcunda. yirmi üç Nisan'da bir yeni ay yaşadık. Haftanın son günü ise bir kavuşum yaşıyoruz. Yine temalarımız Boğa burcu üzerinde, yine ilk derecelerde meydana geliyor. Gördüğünüz üzere sabit burçlarda ve diğer burçlarda da keza aynı şekilde ilk on derece bu hafta oldukça önemli. Yani haritanızda ilk on derecede herhangi bir burçta gezegen dizilimleri fazlaysa, özellikle kişisel gezegenler, bu hafta bir şeyler olacaktır. Bu hafta e, bir şekilde ucu size dokunan yenilikler hayatınıza girecektir. Güneş-Uranüs kavuşumu ile beraber gerçekten oldukça şaşırtıcı, zaman zaman müjde verici, zaman zaman bizi zorlayıcı ama her ne olursa olsun beklemediğimiz şeyler hayatımıza dahil olabilir. Aile büyükleriyle bir asilik, bir başkaldırı, hani nasıl diyeyim, kendinden üst düzeyde kim varsa ona bir asilik eğilimi söz konusu olabilir. Evlatlardan da keza aynı şekilde bu tarz yönelimler alabilirsiniz eğer haritaları müsaitse. Bir şeylere baş kaldırıyoruz, bir şeylere isyan ediyoruz veya bize isyan ediliyor. E, yönetici konumunda olanlar, liderler, ülkeler, devletler, anneler, babalar, e, bir şekilde e, birilerine hitap eden kişiler bu başkaldırıyla karşı karşıya kalabiliyor. Haritaları da tabii ki bu anlamda e, özel bir önem e, arz ediyor arkadaşlar. E, haritaların derecelerini size bahsettim. Hem isyan eden açısından önemli bu dereceler hem de e, bu manipülasyona uğrayacak kişi tarafından. Bununla beraber son dakika gelişmeleri, bir şekilde geleceğimize şekil verirken, yön verirken aniden hani şöyle bir durup düşünmemizi sağlayacak yeni gelişmeler de hayatımıza dahil olabilir. Pazar gününün gündemi de oldukça yoğun. Gördüğünüz gibi bu hafta hemen hemen her gün yeni bir gündem, yeni bir etkileşim, yeni bir heyecan içerisindeyiz. Çok hareketli bir hafta geçireceğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla nasıl geçtiğini anlamayacağız gibi gözükmekte. Ee, oldukça yoğun bir hafta. Ee, bakalım burçları neler bekliyor. Şimdi burçlara geçeceğim. Burçlara geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni aya dair ve Plüton Retrosu'na dair inşallah e, en kısa sürede videoları da ekleyeceğim. Onları da mutlaka izleyin. Burçlara ilişkin yorumlar oralarda da olacaktır. Şimdi Koç burcuyla başlayalım.
Merhaba sevgili koçlar. Bu hafta ikinci evinizde meydana gelen yeni ay ile beraber maddi durumlarınız, kaynaklarınız yeniden gözden geçirilecek ve yeni bir kaynak arayışına girebilirsiniz. yirmi beş Nisan'da Merkür Plüto karesi ile beraber kariyer alanında özellikle patronlarla, üst düzey yetkililerle tartışmalar yaşanabilir. Aile büyükleriyle de iletişime dikkat etmekte fayda görüyorum. Haftanın son günü ise ikinci evinizde meydana gelen Güneş-Uranüs kavuşumuyla beraber kaynaklarınız ve gelirlerinizle alakalı son dakika gelişmeleri yaşayabilirsiniz. Özellikle teknolojik alandan kazanılabilecek paralar açısından da haftanın son günü şanslı olacağı benziyor. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili boğalar. Bu hafta burcunuzda meydana gelecek olan yeni ay ile beraber sizin için yeni bir döngü başlıyor. Yeni kararlar alacaksınız. Fiziksel olarak kendinize daha çok dikkat etmeye başlayacaksınız. Ve bu bağlamda özellikle kendi karakterinizi gözden geçirip resmen tazeleneceğiniz bir süreç başlıyor olacak. yirmi beş Nisan'da Merkür Plüto karesi meydana geliyor. Bu kare açıyla beraber özellikle geçmişte kalan kişilerden haber alabileceğiniz, bilhassa sosyal medya aracılığıyla olabilir ve bu haberin sizi e, üzebileceği durumlar ortaya çıkabilir. Dikkat etmekte fayda var. E, veya e, eğitimlerinizle alakalı, yaşam felsefenizle alakalı bir sorgulama dönemi içerisine girebilirsiniz. Haftanın son günü ise yine burcunuzda Güneş-Uranüs kavuşuyor. Bu kavuşumla beraber fiziksel görüntünüzde çok ilginç e, değişiklikler yapmaya karar verebileceğiniz gibi e, çok ekstra çıkışlar da söz konusu olabilir. Yani sizden beklenmeyen çıkışlar biraz üst perdeden, hatta e, tırnak içerisinde ukalaca e, üslup tarzlarıyla karşımızdaki insanlara hitap edebilirsiniz. E, bu da tabii ki çevrenizdeki insanları şaşırtacaktır. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili ikizler. Bu hafta on ikinci evinizde meydana gelecek olan yeni ay ile beraber içsel bir yapılanma dönemi içerisine gireceğinizi söyleyebilirim. İçinize döneceksiniz, yeni kararlar alacaksınız ve bunları uygulamaya başlayacaksınız. Bir dinlenme sürecinden sonra artık yavaş yavaş göz önüne çıkmaya başladığınız bir sürecinde başlangıç olacak bu yeni ay. yirmi beş Nisan günü e, Merkür Plüto karesi özellikle krizli bir durum ortaya çıkarabilir. Arkadaş ilişkilerine dikkat etmekte fayda var. Kariyer gelirleri, ödemeler, bütçeler, e, alacak verecek dengeleri noktasında kriz yaşamamak için daha tedbirli olmakta fayda görüyorum. Haftanın son günü ise Güneş-Uranüs kavuşumu on ikinci evinizde meydana geliyor. İçsel bir aydınlanma yaşayacaksınız. <laughs> Gerçekten her şeye baş kaldırdığınız, belki de her şeyi artık yeniden gözden geçirip hükmünü yitiren şeylerden temelli biçimde vazgeçtiğiniz bir e, farkındalık yaşayabilirsiniz. Haftanın son günü oldukça ilginç olacaktır. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Merhaba sevgili yengeçler. Bu hafta Boğa burcunda meydana gelecek olan yeni ay on birinci evinizi etkileyecek. Dolayısıyla yeni bir arkadaş çevresi, yeni bir kariyer ünvanı, yeni kariyer gelirleri, büyük hayallerinizin peşinden koşmak adına gireceğiniz yeni çevreler oldukça gündemde olabilir. yirmi beş Nisan tarihinde Merkür Plüto karesi ile beraber iletişim konularına dikkat etmek gerekecek. Bu da sizin köşe evlerinizde meydana geldiği için siz biraz daha doğrudan etki alıyor olacaksınız. Aile büyükleriniz, patronlarınız, geleceğinizle alakalı girmiş olduğunuz kaygılar, aile ve kariyer dengesi arasındaki gitgeller sizi fazlasıyla agresif hale getirebilir. Dikkat etmekte fayda görüyorum. Haftanın son günü ise Güneş-Uranüs kavuşumu on birinci evinizde. Bu sıra dışı bir arkadaşlık, sıra dışı bir kariyer ünvanı, sıra dışı bir ek gelir imkanı yaşayabileceğiniz, yakalayabileceğiniz bir durumu göstermekte. Umarım güzel bir hafta olur sizin için. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba sevgili aslanlar. Bu hafta e, Boğa burcunda meydana gelen yeni ay e, sizin kariyer evinizde, yani onuncu evinizde meydana gelecek. Bu da geleceğinizle alakalı yeni şekillenecek durumları göstermekte. Belki yeni bir işe girebilirsiniz, e, evlilik kararı alabilirsiniz. Yani geleceğinizi etkileyecek önemli kararların arefesinde olduğunuz bir süreci işaret etmekte. yirmi beş Nisan tarihinde Merkür Plüto karesi e, ortaya çıkıyor. Bu kare açıyla beraber e, özellikle ortaya çıkabilecek durumlar yaşam felsefeniz, görüşleriniz, belki tartıştığınız alanda, yani kendinizi ifade etmek istediğiniz alanda sizinle aynı fikirde olmayan insanlarla yaşayabileceğiniz tartışmalar daha doğrusu biraz can sıkıcı olabilir. Haftanın son günü ise Güneş-Uranüs kavuşumu yine onuncu evinizde. Sıra dışı bir gelecek için sıra dışı bir karar alıyorsunuz, radikal bir karar alıyorsunuz. Aynı zamanda belki aile büyükleri, belki patronlar, belki farklı alanlarda sizden daha üst düzeyde olan kişilerin aykırı çıkışları veya sizin onlara göstermiş olduğunuz aykırı çıkışlarla haftayı kapatıyorsunuz. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Hoşça kalın. Merhaba sevgili Başaklar. Bu hafta Boğa burcunda meydana gelecek olan yeni ay ile beraber hayatınıza yeni bir ufuk, yeni bir yaşam amacı, yeni bir yaşam yolculuğu başlangıcı ekliyor olacaksınız. Oldukça ilginç bir yeni ay olacağını düşünüyorum ve birçok ölçüde yaşam görüşlerinizi yenileyeceksiniz diyebilirim. yirmi beş Nisan tarihinde Merkür Plüto karesi ile beraber özellikle yatırımlarınız alanında riskli yatırımlardan kaçınmanızı, ödemeler, borçlar, fazla iyimser tavırlarınızla beraber vereceğiniz borçlar, gireceğiniz borçlar, aynı şeyi tekrar ediyorum, sıkıntı yaratabilir ilerleyen zamanda. Çocuklarla alakalı da, çocuk sahibi olmakla alakalı da bazı yeni gelişen durumlarla ilgilenmek halinde olabilirsiniz. yirmi altı Nisan tarihinde Güneş ve Uranüs Boğa burcunun altı derecesinde kavuşuyor. Bu kavuşum da sizin dokuzuncu evinizi etkiliyor olacak. Bu kavuşumla beraber ani bir eğitim, Ani bir uyanış, farkındalık, bununla beraber uzaklardan gelebilecek bir teklif veya haberin de hayatınıza dahil olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Hoşça kalın. Merhaba sevgili teraziler. Bu hafta Boğa burcunda bir yeni ay meydana geliyor. Bu yeni ay sizin haritanızda sekizinci evde etkili olacak. Bu da özellikle ortaklaşa paylaşımlar, parasal durumlar, eşin maddi durumu gibi konularda yenilikleri ortaya çıkarabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Belki e, haritanızın almış olduğu etkiye bağlı olarak ekstra kazançlarınız da ortaya çıkabilir ama ekstra ödenmemiş borçlar da e, bu bağlamda ortaya çıkabilir. Kişisel harita burada e, önem kazanmakta. yirmi beş Nisan tarihinde Merkür Plüto karesi sizleri de doğrudan etkiliyor. Çünkü sizin de köşe evlerinize düşüyor. yedinci ev ve dördüncü ev aksında meydana gelecek bu etkileşim aile içerisinde huzursuzluklar oluşturabilir. Aile büyükleriyle alakalı konular evliliğe sirayet edebilir. Eşinizle olan e, aranızdaki diyalogda geçmiş konular tekraren açılabilir ve kırıcı davranışlar sergilenebilir. Dikkatli olmakta fayda görüyorum. E, hafta sonu ise, haftanın son günü ise Güneş-Uranüs kavuşumu yine Boğa burcunda olacak. E, bu kavuşumla beraber de e, özellikle sekizinci evinizde, yani sekizinci ev kapsamları çok geniş tabii. Eşin maddi durumu, ortaklaşa parasal gelirler, ödemeler, alacaklar, nafaka, miras, bunun yanı sıra e, saklı, sakladığımız gizli saklı konular, spiritüel konular, derinliği olan zor meseleler, ameliyatlar gibi birçok alanda sıra dışı e, durumlar yaşanabilir e, haritanızdaki etkilere bağlı olarak. Örnek veriyorum, ekstra bir gelir elde edebilir eşiniz e, hiç beklemediğiniz bir anda veya aniden ameliyat olmak durumunda kalabilirsiniz. Veyahut bir miras e, karşınıza çıkabilir hiç beklemediğiniz bir anda gibi ihtimaller çoğaltılabilir. Yani umarım güzel şekilde etki alırsınız ve güzel bir hafta geçirirsiniz. Hoşça kalın. Merhaba sevgili akrepler. Bu hafta yedinci evinizde meydana gelecek olan yeni ay ile beraber özellikle ilişkilerinizde yeni bir oluşum meydana geliyor. Evliliğinizde yeni bir yol, yeni bir çizgi söz konusu olabilirken aynı zamanda ortaklık, ortaklarla olan ilişkiler noktasında da yenilikler ortaya çıkacaktır. Şimdi yirmi beş Nisan tarihinde Merkür-Plüto karesi oldukça aktif biçimde. Bu da yakın çevre ilişkilerinizde zaman zaman zorluklar oluşturabiliyor. Bu bağlamda bilhassa iş hayatınızda beraber çalıştığınız kişiler, her gün bir şekilde dirsek, dirsek temasında olduğunuz kişilerle olan ilişkilerinize zorluklar çıkarabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Beraber çalıştığınız kişiler özellikle günlük işlerinizi aksatacak biçimde belki manipülatif konuşmaları gerçekleştirebilirler. Haftanın son günü ise Boğa burcunda Güneş-Uranüs kavuşumunu gözlemliyoruz. Bu kavuşumda yine yedinci evinizde, yani eşinizle olan ilişkileriniz, ortaklıklarınızla olan ilişkileriniz noktasında sıra dışı e, beklenmedik Ortaya çıkabileceğini gösteriyor. Sürprizli konular da ortaya çıkabileceği gibi aynı zamanda haritanızdaki etkiye göre, haritanızdaki yerleşime göre hiç beklemediğiniz gelişmelerin de karşı taraftan bir şekilde atak şeklinde gelişmesini seyredebilirsiniz. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Hoşçakalın. Merhaba sevgili yaylar. Bu hafta Boğa burcunda meydana gelecek olan yeni ay ile beraber özellikle iş hayatınız, günlük rutinleriniz ve sağlığınızla alakalı gelişebilecek yeni durumlar ortaya çıkacaktır. Bununla beraber aynı zamanda e, Koç burcunda ve Oğlak burcunda meydana gelen Merkür Plüto karesi de yirmi beş Nisan tarihinde bazı iletişim problemlerine yol açabilir. Özellikle e, sevgilinizle e, gönül bağı kurmuş olduğunuz kişiyle veya çocuklarınızla aranızdaki muhabbet e, biraz e, manipülatif bir hal alabilir. Haftanın son günü ise Merkür Plüto kavuşumu yine altıncı evinizde kendisini gösterecek. Bu kavuşumla beraber iş hayatınızda ani ve beklenmedik bir değişim, sağlığınızla alakalı keza aynı şekilde son dakika gelişmeleri ortaya çıkabilir. Bunlar haritanıza göre sevindirici veya üzücü olmak üzere ikiye ayrılacaktır. Ama her ne olursa olsun gerçekten beklemediğiniz değişimler ortaya çıkacak gibi gözükmekte. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Hoşça kalın. Merhaba sevgili oğlaklar. Bu hafta Boğa burcunda bir yeni ay meydana geliyor. Bu yeni ay ile beraber beşinci evinizde önemli hareketlenmeler söz konusu olacak. Çocuklarınızla alakalı gündemler, hayatı daha neşeyle, daha eğlenceli biçimde yaşamaya başladığınız süreçler ortaya çıkacak. O içinizdeki enerji ve coşku ortaya çıkacak diyebilirim. Kendinizi daha keyifli ve enerjik hissedeceksiniz. Ama bu enerjiyle beraber hayatınıza girebilecek gönül ilişkileri, aşk ilişkileri veya cesaret göstereceğiniz durumlar biraz sıkıntı oluşturabilir. Dikkat etmekte fayda var. Merkür Plüto karesi ile beraber de ailevi iç sorunlar ortaya çıkabilir. Aile içerisinde bazı yeni gelişen durumlar, haberler can sıkıcı olabilir. Siz de oldukça manipülatif davranabilirsiniz. Dikkat etmenizde fayda var. yirmi altı Nisan tarihinde ise beşinci evinizde bir Güneş-Uranüs kavuşumu. Yalnız Oğlak burçlarının hayatına yıldırım aşkı gelebilir. Bununla beraber çocuk sahibi olmak isteyen Oğlak burçları çocuk sahibi olabilirler. Bu yönde bir müjde alabilirler veya çok önemli hayalini kurduğunuz bir projeye de ani bir biçimde başlangıç yapabilirsiniz. Oldukça ilginç bir hafta olacağı benziyor sizin için. Umarım güzel bir hafta olur. Hoşçakalın. Merhaba sevgili kovalar. Bu hafta Boğa burcunda bir yeni ay meydana geliyor. Bu yeni ay ile beraber özellikle dördüncü evinizde yaşadığınız yer, aile büyükleriniz, e, bunun yanı sıra içsel huzur ve motivasyonunuz noktasında bir yenilik sizi bekliyor olacak. Belki taşınma gündeminiz olacak. Belki Evleneceksiniz, ev değiştireceksiniz, yer değiştireceksiniz veya geçmişle aranızdaki bağı artık koparıp yeni bir sayfa açmaya başlayacaksınız. yirmi beş Nisan tarihinde Uranüs ve pardon Plüton ve Merkür arasında sert bir görünüm var. Bu görünümle beraber özellikle geçmiş sorunların tekrar deşilmesi sizde biraz büyük problemler oluşturabilir. Belki geçmişte kalan birinden aldığınız bir haberde birkaç gün boyunca canınızı sıkabilir sevgili kovalar. Haftanın son günü ise yirmi altı Nisan tarihinde Boğa burcunda Güneş ve Uranüs kavuşuyor. Bu sürpriz bir gelişme demek. Dediğim gibi belki bir yatırım yapmak için bir arsa, ev alımı, kontrat gibi durumlar ortaya çıkabilirken aynı zamanda aile büyükleriyle alakalı da sürpriz durumlarla karşılaşabilirsiniz. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Hoşça kalın. Merhaba sevgili balıklar. Bu hafta Boğa burcunda bir yeni ay meydana geliyor. Bu yeni ay sizin üçüncü evinizi etkiliyor olacak. Yakın çevreniz, kardeşleriniz, birebir temasta bulunmuş olduğunuz kişilerle alakalı yeni gündemler olabileceği gibi aldığınız yeni haberlerde hayatınızı bir anda değiştirebilir bu hafta içerisinde. Özellikle yirmi beş Nisan tarihinde Merkür-Plüto karesi iletişim alanlarında her birimizi farklı farklı alanlarda zorlayacak. Bu bağlamda parasal konularla alakalı borç altına girmek, borç vermek gibi durumlarla karşı karşıya kalmamanızı tavsiye ederim. Aksi takdirde hem harcamalarınız hem ödemeleriniz hem borçlarınız sizi fazlasıyla zorlayabilir bu hafta içerisinde. Haftanın son günü ise üçüncü evinizde Güneş-Uranüs kavuşuyor. Bu özellikle alacağınız sürpriz bir haberin hayatınıza getireceği yenilikleri e, sembolize eder. Gerçekten belki yakın çevrenizle ilgili, belki birebir sizinle alakalı hiç beklemediğiniz bir haberi alabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz bir e, eğitim veya seyahat planı da hayatınıza dahil olabilir. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, haftalık yorumlar bu kadardı. Umarım e, hoşunuza gitmiştir video. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Danışmanlık için, bana ulaşmak için Instagram ophiuchusastroloji veya evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Mutlu, huzurlu, sağlıklı, neşeli bir hafta diliyorum sizlere. Hoşça kalın.